Bağışıklık oluşturur mu?
Şimdi şöyle iki tür bağışıklık var. Bir aktif bağışıklık, iki pasif. Biz aktif bağışıklığı zaten hani bu hastalıklarla e, hızlı bir şekilde özellikle bu e, son iki aydır omikron varyantıyla gördük. yirmi Aralık'tan itibaren yaklaşık bir buçuk aydır görüyoruz. E zaten yüzde seksenlere gelmiş olan bir pasif bağışıklamamız, yani aşı ile ilgili bağışıklanmamız var. İkisi bir araya geldiği zaman, yani kendi kendimize hastalanmamız ve aşı ile beraber bağışıklamamız bir araya gelince aslında toplumsal bağışıklama önümüzdeki aylarda tamamlanacak gibi duruyor ama sadece Türkiye'de veya başka ülkelerde olması hiç önemli değil. Tüm dünyanın toplumsal bağışıklamaya ulaşması gerekiyor. Yeni varyantların çıkmaması için. Tabii bu önümüzdeki günlerde de başka varyantların çıkması bekleniyor. Bu adenoviral e, olan Ankara Üniversitesi'nin e, geliştirdiği aşının da en önemli etkinliği bu önümüzdeki beş altı varyantı da tahmin ederek yirmi dört ay etki edecek bir aşı haline e, getirmişler. Bunu da antiparantez söylemek istiyorum.
Bu omikronun alt va- a- omikronun alt varyantı mı?
Önümüzdeki varyantlar alt varyant veya tamamen farklı, hani delta varyantı gibi, İngiltere mutasyonu gibi farklı varyantlar çıkabilir. O, bu nedenle bu adenoviral vektörel aşı önümüzdeki iki yıl boyunca çıkabilecek tahminen beş altı varyantını da içine alıyor. Bunu tabii Sağlık Bakanımız da açıkladı. Bu nedenle evet, bu pandemiyi bitirecek toplumsal bağışıklama ama e, bence bu ağız ve burundan yapılacak olan aşı tamamen pandemiyi bitirebilir.
Umarım güzel bir gelişme olur. Çünkü hem e, ekonomik anlamda da ülkemiz e,